Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biz Serpil davet etti. Allah razı olsun. Onun evine iftar açmaya geldik. Maşallah görüyorsunuz. Sofrada yok yok her şey var. Dört dörtlük her şeysini hazırlamış. Maviş de burada, Serpil de burada. Şöyle Serpil'in de çiçeksiz hiçbir zaman durmaz. Davut buna her zaman böyle çiçekler, jestler yapar. Çok güzel.
Biraz sonra nikahımız var.
Biraz sonra nikah var arkadaşlar. Nikah videomuzda görüşürüz inşallah. Reyhan'la Fabiola'nın nikahı var. Olsun canım, dilim o kadar döndü. Nikah şeysinde görüşürüz arkadaşlar. Bize şimdiden afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Şimdi biz nikah kıymaya geldik. Reyhan'la Yusuf'un nikahını kıymaya geldik. Araplarla Türkler, Türk karışımı. Şöyle gelinimizi görüyorsunuz. Beyaz abiyesini giydi. Damadımız orada. Yanına geç. <laughs> Nasıl yolduruyor var ya. Aleyküm selam.
Et encore, c'est parce qu'ils ont vu mon film à l'intérieur de ma césarienne.
Şöyle toplandık. Maviş. Kızın gelin gidiyor. Nasıl bir duygu?
Vallahi heyecanlıyım. Tek bir kızım var.
Bir tane oğlum, bir tane kızım.
Yani sanki ben evlenecek gibi. O derecede heyecanlıyım. İnşallah Allah'tan dilediğim uzun uzun mutlu ömür boyu beraber yaşasınlar, yaşasınlar.
Ça y est, Fabio, d'être marié.
İki arkadaşlarım da burada.
Onu da göster.
O da bu.
Bu da benim Görümcem.
Görümce.
Sourire, c'est pour YouTube.
Gelinimiz de göster.
Bu da benim
Yengem.
Kim?
Yengem.
Abi.
Aa, yengem. Abimin karısı işte. Kimi göstereyim şimdi?
Kuzenini, teyzelerini.
Tu sais, t'as de la chance en fait d'avoir une
Şöyle bu tarafa da erkekleri ayrı koyduk arkadaşlar. Şöyle damat var. Damadın yanında tabii ki de Efe Paşa var. Sinan var. Hakan var.
Sinan burada değil.
Süleyman Başkoşu'da kaynata olarak. Bu da kaynata. Bu da erkek tarafı. O kız tarafı. Burada da Kenan var. YouTube'a paylaşacağım ha. <laughs> Şöyle ayrı koyduk bunları. Orada Serpil var.
Pourquoi c'est fini?
Burada da tabii ki olmazsa olmazımız Bahar'ımız var.
Ah ouais, ben non, elle a une sœur, mais par rapport à Rehan.
O zaman arkadaşlar nikah kıyılırken görüşürüz.
Bah ouais. Il nous a prévenu jeudi, et que ma mère elle partait jeudi soir. Elle partait au Portugal, donc elle dit bah, si tu me l'avais dit avant, j'aurais décalé. Mais
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وأنصاره ومن تبعهم في الأقوال والأفعال إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ثم أما بعد، إن شاء الله بحال هذاك النهار إن شاء الله. إن شاء الله. اللول إلا داروا التصاور يبقاو عندهم، ما يخرجوهمش سميتو الفيسبوك ولا شي حاجة. التصاور إلا داروا التصاور يبقاو عندهم.
Ouais, pour les photos et tout, ça reste entre nous. Il dit, parce que normalement, c'est pas légal, ça on peut pas, normalement, on peut plus marier, donc les photos, ça reste local.
Ouais, c'est du souvenir, quoi, c'est tout.
On commence pas à les mettre sur Facebook et tout ça.
Non, non, non.
وداك الشيء اللي هذاك النهار إلا جاب الله مشاو la commune ولا شي حاجة ما يقولوش راه الإسلام ولا درنا ولا الإسلام الأول.
Donc si, par après, s'il faut la commune et...
Ouais.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Ben bu soğanları çok olmadı dikeli ama büyümeye başladılar. Görüyorsunuz, yakında yeme tavına gelir. Bayağı uzamaya başlamış. Buradakiler de çıkmış. Buradaki soğanlarımız da hepsi kendini göstermiş. Görüyorsunuz. Şöyle. Bu da dışarıya Çıkmış. Şöyle. Soğanlarımız hep kendini göstermiş artık. Sarımsaklar bile çıkmış. Şunlar da sarımsak. Bunları da diktiydik. Vallahi Belçika'da bugün güneşli bir hava var ama çok bir ayaz var. Anlamadım. Niye böyle? Burada da zaten önceden geçen seneden kalma sarımsaklar var. Bu şeyin içinde. Orada da defne yaprağı var. Ay şöyle de vallahi perdeler takılacak ya, ruhum sıkılıyor. Korneşleri yapmadılar hala. Hamza gitmeden önce buraya da biber ektiydi. Vallahi burada bir şeyler çıkmaya başlamış ama ne olduğunu bilemedim. Herhalde biber. Biber de hemen çıkmaz ama biber mi artık ot mu anlamadım. Buraya da marul stilleriydi. Görüyorsunuz marullar da orada. Burada maydanozlarımız var. Bunlar da kendini göstermiş. Şöyle bir kiraz dalımızda çok güzel çiçekleri var ama soğuk alır gibi geliyor. Çünkü havalar çok soğuk gidiyor şu günlerde. Burada da çiçeklerim var. Hava sıcak olmadığı için daha tam olarak kendini şöyle iyi bir gösteremedi. Kayısılarımız var. Kayısıda çok çiçek vardı ama bence kayısıyı soğuk aldı. Çiçek diye bir şey kalmadı. Kalanlar da pörüştü. Bakın şöyle. Haddinden fazla çiçek vardı ama şöyle görüyorsunuz. Bence bu daha da soğuk aldı. Şurada da çiçeğimiz var. Burada turuncu çiçeğinin mor çiçeğimiz var. Havanın gül dalı var burada. Burada çileğimiz var. Öyle işte. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Zaten dün video yapmamıştım. Dünden kalan videoyu tamamladım biraz. Elimden geldiği kadar. Bu çok başım ağrıyor. O yüzden fazla video çekmedim. Hep Efe ile ilgilendim. Efe de evde olduğu için. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. İnşallah yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle.